Almanya'daki meyve fiyatları arkadaşlar, bakın. Bunu görünce şok olacaksınız. Çilek ne kadarmış? Kaç gram? 399. Kaç gram arkadaşlar bu? 400 gram. 400 gramlık var. 2.19'luk var. Bu da 2.19'luk. Kaç grammış? Bu da 400 gram olması lazım. 500 gramlık var arkadaşlar. 490, 499 Heidelbeer şu. Burada diğerlerin fiyatları. Himbeer neymiş şu? 3.99. Ama bunlar biyoymuş arkadaşlar. Ne kadar doğruysa tabii. Bio. Burada da çilek var. Kırmızı olduğu zaman 3.49, 250 gramlık kaplardaymış. 3.49 arkadaşlar bunlar şu anda teklif fiyatı. 1.99 Heidelbeer. Ama 125 gram. Onun yanında o Physalis var arkadaşlar. Kaç gram? 125 gramı 2.49 çüş. Ama ayıklanmış abi, baksanıza. Bu şekilde fiyatlar arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Plus yani artı işaretini ya silin. Takip etmiş oluyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.